Evet kıymetli dostlar. Bugün ayın üçü. Ne, neler oluyor? <laughs> Neler, neler oluyor neler. Dolar rekor üstüne rekor kırıyor. sekiz yetmiş bir. Yani bu böyle bırakılırsa dokuz, dokuz buçuğa kadar gider rahat. Zannedersem e, Merkez Bankası veyahut da yani bunun e, suni olarak belli yerlerde tutulduğunu biliyorlar ve ara sıra ipi gevşetiyorlar gibi görüyorum ben şahsen. Bunun ipi salınmış bir vaziyette. Hele faiz indirimlerinden sonra yani bunun kaçınılmaz dokuz buçuk onlu rakamlar bile görebileceğimizi tahmin ediyorum. Euro on elli beşe oturdu bu cuma e, gelmeden. Gram altın doların desteğiyle beş yüz yirmi dört lirada tutunuyor. beş yüz yirmi beş lira desteğinde tutunuyor. Ons altın bugün düştü. Yani bin sekiz yüz doksan üç doksan önemli bir desteğiydi. Orayı kaybetti. yirmi puan aşağı indi. Peki neden indi? Önce bunun bir e, şeyine bakalım. Neden olduğuna bakalım. Arkadaşlar Amerika'da e, bugün Amerika'da İ S M Hizmet Endeksi açıklandı ve Mayıs'ta rekor kırdı. Bugün açıklanıyordu. Yarın da Amerikan tarım dışı istihdam verileri açıklanacak ve işsizlik verileri tam olarak açıklanacak. Şimdi bu İ S M Hizmet Endeksi Nisan'da altmış iki nokta yedi seviyesinden altmış dörde çıkarak verinin tutulmaya başladığı bin dokuz yüz doksan yediden beri en yüksek seviyesine ulaştı. on sekiz hizmet sektörü e, Mayıs perakendecileri ve inşaat firmaları öncülüğünde büyüdü. Bu da endeksin elli lira, ellinin üzerinde değer alması gibi bir rol oynadı kıymetli arkadaşlar. Bu ne demek? Bu arkadaşlar işsizlik maaşı başvurularının üç yüz seksen beş bine gerilemesi, Mayıs ayında dokuz yüz yetmiş sekiz bin kişi artarak işte on yılın en yüksek seviyesine çıkmıştı. Bunun gerilemesi, teşvik paketlerinin parasal genişlemenin desteğiyle toparlanan bir istihdam sektörü, büyümenin güçlenmesinin görülmesi ile beraber Amerikan dolar endeksi ons altının düşmanı. Amerikan dolar endeksi bugün doksan nokta otuz beşe yükseldi. Şimdi az önce baktım, yine bakacağız. doksan nokta elli beşe çıktı. Bu pozitif veriler Amerikan dolarını güçlendirdi. E, dolayısıyla Amerikan doları güçlendiği için ons altında bugün yüzde iki ve üzeri bir kayıpla kapattı. bin sekiz yüz altmış dörde gerilemişti. Tekrar bin sekiz yüz yetmiş bir civarına tekrardan çıktı. Amerikan dolar endeksi şu an doksan nokta beş yüz on yedi civarında. Dolar güçleniyor. Enflasyondaki iyileşme rakamlarının sinyaliyle. Amerikan tahvilleri, devlet tahvilleri de yine aslında benzer seviyelerde kaldı ama bu ons altının düşmesinde bu e, hizmet verilerinin açıklanması ve e, Yani ekonominin iyiye gidişiyle beraber dolar endeksinin de güç kazanmaya başlamasıyla e, bu düşüş sergilenmiş oldu. Bu bizi korkutmasın ama şöyle bir durum söz konusu oldu. Şurada epeydir bahsettiğim, ulan ne çok reklam çıkıyorsunuz arkadaş. Biz bir reklam veriyoruz, kimse tıklamıyor. Bizim açtığımız her yer reklam. Kimse bize abone olmuyor. Biz insanlara hep güzel şeyler anlatıyoruz. Oldu bakalım nereye kadar. Şurada güçlü bir bunun arkadaşlar desteği vardı. bin sekiz yüz doksan bir hep bahsettiğim bir şey. Şimdi bu e, kırılmış oldu. Tekrar aşağı doğru bir kırdı. Bu dediğim sebeplerden ötürü bin sekiz yüz yetmiş bir oldu. Bizim hedefimiz bin dokuz yüz yirmi dolardı falan filan. Şimdi buradan başlamış oldum ama bu bir miktar şimdi sekteye uğramış oldu. Yarın bakacağız bu acaba iniş geçici bir iniş mi? Tekrar bin sekiz yüz doksan üzerine atacak mı? Yoksa bu gerileyecek, bin sekiz yüz altmışa gidebilir şu görünüme göre. Ee, en altta da yine bir desteği var bunun. Güçlü bir desteği. bin sekiz yüz kırklar falan gözükebilir o zaman. Yarınki kapanış bunu bize gösterecek. Bu bugünkü bu dolar endeksinin yükselişiyle bir geriye kaçış mı? Yoksa günlükte bir de bakalım buna. Gün içerisinde tekrar toparlayıp yerli yerine varabilir mi? Ama görünüş o ki bir miktar daha aşağı bir kayma gözükebilir. bin sekiz yüz altmışlar falan gözükebilir gibi gözüküyor bu. bin sekiz yüz altmışlar falan da eğer e, kırılma hadisesi yaşarsa altta bu sefer daha güçlü bir destek bin sekiz yüz kırklar gözükebilir. Bunu yarın anlayacağız. Lafı çok uzatmayalım şimdi. Lafı uzattıkça ne abone olunuyor ne bir şey oluyor. Hiçbir şey olduğu yok. Ne uzatıyoruz ki lafı o zaman diye. Dolar aldı başını gidiyor arkadaşlar. Dolar serseri mayın gibi ne yaptığı bellisiz bir şekilde gidiyor. sekiz elinin üstünde kapattıktan sonra iyice arsızlaştı. sekiz yetmişlerde şu an ilk etap sekiz seksene ulaşmaya çalışıyor. Ondan sonraki en büyük hedefi dokuz buçuk. Bunu yıl sonuna doğru bulabilir. Faiz artırımı falan filan gelmezse ki gelmeyeceğini biliyoruz. Bunun için doların da dokuz lira dokuz buçuk lira seviyesine gitmesi, gitmesini beklememiz çok yanlış bir hata olmaz. Ons altındaki kaybı gram altın buralarla telafi etmeye çalışacak ve telafi edecektir. Ons altın artmazsa bu sefer e, dolar artmaya başladı ve onu tutuyor. Şimdi günlükte yükseliş zaten gözükmekte. Gram altında görüyorsunuz şu anlarda. dört saatlikte de hafiften böyle bir geri çekilmeler falan var. İşte bunun beş yüz on altının falan altına inmedikten sonra, daha da aşağıda bu beş yüz on liranın altına inmedikten sonra yükseliş trendi bunun devam edecektir. Bir miktar daha aşağı iniş olabilir. Ee, yani ons altın bir miktar daha geri çekilirse. Ancak buralarda işte beş yüz on beşlerde önce, sonra beş yüz on liralarda tutulmaya çalışacak. Göstergeler biraz başını aşağı dikmiş ama bu bizi korkutmasın. Dolar desteğiyle bu yine gidecektir. Bir de ya ons da toparlanabilir tabii ki. Onu da söylememiz lazım.
diyeceğiz. Yani bu ons altın bizi bu dolar endeksini yükseltmesiyle bir parça şaşırttı. Onu söylememiz lazım. Bakın dört saatlikte, günlükte görüyorsunuz şu an. Şimdi benim tezim şu. Göstergeler de kötüye gidiyor. Onu söyleyeyim, bir anda bir kötüye gidiş başladı. Sadece Amerika'nın iki dudağı ucunda. Yarın tarım dışı istihdam verileri de açıklanacak. Bunlar da eğer iyi gelirse falan filan bir miktar daha aşağı kayış gösterebilir. Bu bin sekiz yüz işte kırklara kadar, bin sekiz yüz kırklara kadar iyi etap gidebilir diye düşünüyorum. Şu an bu e, arkadaşlar yirmi günlük desteğinde duruyor. bin sekiz yüz yetmiş bir yirmi günlük desteği. Bunu aşağı kırarsa ki göstergeler de aşağı kırabileceği yönünde günlükte sanki bir miktar daha aşağı çekilebilir. bin sekiz yüz kırklara kadar önce, ondan sonra bin sekiz yüz yirmi yedilere kadar belki çekilebilir, bin sekiz yüz otuzlara kadar çekilebilir bir ihtimal. Yarın bunun için çok önemli bir gün olacak ons altın için. Bakalım neler olacak neler. Göstergeler stop sat veriyor. R S I aşağı düşüş gösteriyor. Ee, Vortex'te de hafif bir kötüye doğru gidiş var. Bu geçici bir iniş mi? Bir tepki inişi midir? Bakın tam o yirmi günlük ortalamasının ucunda duruyor. Bunu aşağı kırarsa bir alt kademeye doğru, önce bin sekiz yüz kırklara doğru, ondan sonra belki bir ihtimal daha da inerse bin sekiz yüz otuzlara doğru bir gidişat, e, görebiliriz ons altında. Bunu üzülerek söylememiz lazım. Gram altında ise doların desteğiyle yine devam ediyor yoluna. Ben şeyi bozmadım. Gerçi beklentilerimi bozmadım. Yatırım tavsiyesi olmadı. Yazın altı yüz rakamları bekliyorum ben ne olursa olsun. E, beş yüz otuz beş lirayı önce bir geçmesi lazım. Ki geçebilecek güç de olacağını biliyorum. Ons altın geri düşmeseydi bu yarın beş yüz otuz beşi bulabilirdi beklediğim gibi, ama ons altında hafif bir gerileme söz konusu oldu dediğim nedenlerden ötürü. Şimdi önümüzde bir on altı e, Haziran'daki F E D toplantısında alınacak kararlar var. Orada bir faiz artırımı açıkçası beklenmiyor. Faiz düşürülürse tekrar ons altın yukarı doğru hücum eder. Arttırılmasını zaten kimse beklemiyor. Emtia ve varlık alımları ile ilgili bir e, sıkıntı ve değişiklik olmadığı takdirde e, tekrar yükselişine ons altının devam edeceğini ve bunun da gramı besleyeceğini düşünüyorum. Dolarla ilgili söylenebilecek pek fazla bir şey yok. Dolar aldı başını gidiyor. İpini koparan at gibi yani koşup duruyor. Bakalım nereye kadar koşturacaklar bunu. on yedi Haziran'da da Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz artırımı beklemiyoruz. E, yabancı bankalar ve kurumlar da beklemiyorlar. E, Şahap Kavcıoğlu bunu yapabilecek şu an güçte değil. Çünkü Cumhurbaşkanı görüştüm diyor kendisiyle diyor. Bir faiz indirimi gelirse doları dokuz lirada bulabilirsiniz bir anda diye düşünüyorum. Faiz artırımı olmazsa da sekiz seksen dokuza doğru giden bir yol yine göreceğiz. Bunun başka bir yolu yok. O da gram altını mutlaka tutacak ve destekleyecektir diye düşünüyorum ben. Dolar endeksi çünkü dünyada da artıyor ve destekleniyor.
Dolayısıyla görüşlerim bunlar. Yani yarınki kapanışlar da tabii önem arz edecek. Euro on elliye tutundu ve oradan devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Bugünkü şok o haber ons altının kaybıydı. yirmi puan kadar bir kayıp yaşadı. Ee, dolayısıyla Amerika'dan gelen verilerle yarın da tarım dışı istihdam açıklanacak ve işsizlik verileri açıklanacak. Onlardan gelen sonuca göre dolar endeksinin güçlenip düşmesine göre e, şey belirlenecek. Artı on altı Mayıs faiz toplantısında F E D ne yapacağı önemli. Faizi sabit tutsa bile, emtia alımlarına devam edeceğiz dese bile ons altının yürüyüşü bana göre devam edecektir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş da olsa. Doların yürüyüşü zaten devam ediyor. Önümüzdeki hafta e, inanılmaz e, yedi sekiz değil mi? Önümüzdeki haftaya mı denk geliyor yoksa o haftaya da mı geçiyor bilmiyorum. İnanılmaz bir e, zorlu haftaya doğru girecek bu o, emtialar ve e, döviz çiftleri. Bakalım neler olacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.